Ben bugün yemekte o fındık büyüklüğündeki eti yemememe rağmen karnım nasıl ağrıyor anlatamam.
Okulun yemekleri sizde daha çok nankörlüğe yol açmış görünüyor.
Yemeklere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor sanırım Esma Hanım.
Yani etmez olur muyum ayol? Diğer arkadaşlara sorun yemekleri, başka şeyleri.
Sen okulda spor yapabiliyor musun? Şu spor faaliyetlerinizden biraz bahset bakayım bana canım.
Vallahi aslında yetkili şahıslar. Ben okulda yamaç halteri sporu yapmak istiyorum ama tesis yok.
Tatlım sen manyadın mı? Okulda yamacın ne işi var?
Hocam, <clears throat> arkadaşın kafasına kale direği düştüğü için tuhaflığı biraz ondan.
Ne? Okuldaki kale direkleri sağlam değil mi? Öğrencilerin kafasına mı düşüyor?
Yok aslında tam olarak öyle olmadı. Ya ben bitlenmiştim de böyle nasıl kaşınıyorum, her tarafım kaşın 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 durdum.
Ne? Bit mi? Allah Allah!
Zeki bez getir Hasan Paşa.
Mecazi olarak dediniz değil mi sultanım?
İşte ben kale direğini böyle kafama yaslamış böyle kaşınırken sen o kale direği pat kafama düşmesin mi?
Burası da bayağı bir özel okulmuş yani.
Allah'cığım. Rüyada Inception'da olmalıyım. Ne olur biri beni cimdiklesin.
Ben mi yapayım?
Hayır sen yapma. Sen kendini cimdikle Hasan Paşa. Çünkü eğer bağırırsan rüyada olmadığım belli olacak.
Ulan dangalak herif. Ne salak salak konuşuyorsun sen. Aslında bunlar yerine seni göndermek lazım müzeye falan ama... müzede kesmez ki seni. Çin Seddi'ne falan göndermek lazım.
Çin Seddi mi? Olabilir. Neredeydi lan Çin Seddi? He? Bir ipucu ya, bir ipucu. Hangi ülke sınırları içindeymiş sana?
Evet çocuklar, nerede kalmıştık?
Allah! İşte oradalar. Hadi koçum Orço.
Selam Orço. Aa, bak sana ne diyeceğim. Hani siz şimdi müzelere gidecektiniz de gidemediniz ya. Hani istersen seninle böyle Avrupa'daki müzeler hakkında böyle tenha bir yere gidip böyle sadece sen ve ben konuşabiliriz. Biz gidelim. İkimiz gidelim.
İkimizin de gideri var diyorsunuz yani. Ne güzel.
Nasıl?
Ben de çok isterdim sizi tenha yerde götürmeyi. Yani tenha yere gitmeyi. Ama benim kütüphaneye gitmem lazım. Kitap okumam lazım. Başka sefer artık inşallah.
Ben de geleyim. Ay ben de geleyim. Ben de.
Vallahi üçünüz de gelebilirsiniz. Kütüphanede okuma kulübünden arkadaşlarla beraber kalın kalın kitaplar okuyacağız. Siz de gelin hep beraber okuyalım.
Aa, o zaman olmaz. Yani şimdi orası çok kalabalık olacaksa ben nefes falan alamam biliyor musun? O zaman biz seninle sonra şey yaparız, olur mu?
Tamam o zaman sonra şey yapalım. Ay bak şimdi aklıma ne geldi? Birdenbire geldi böyle aklıma. Kolpa konserine bir tane biletim var. Eğer içinizden biri benimle beraber yanımda oturmaktan şey yapmazsa gelebilirsiniz.
Konser mi dedin? Tabii ya. Şimdi konserde yan yana otursak millet coşup kendinden böyle geçtiğinde çaktırmadan öpüveririm. Böylece üstümdeki büyü de kalkar. Pışık, niye sen yanına oturuyorsun? Ben yanına oturacağım işte. Hayır, ben oturacağım ve ben öpeceğim Orço'yu. Kızım saçınızı başınızı yolarım ha. Ya ben düşündüm tamam mı?
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ne bakıyorsunuz kızım birbirinize?
Yok bir şey. Ben seninle konsere giderim. Hayır ben giderim. Muhatabımsın orada. Hayır ben giderim.
Vallahi ne kadar güzel ya. Üçünüzün de gideri bugün üstünüzde vallahi. Maşallah maşallah. Kedi canınızı sizi.
İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah.
Maşallah maşallah. Şimdi şöyle yapalım. Siz kendi aranızda anlaşın, tamam mı? Kimi seçersiniz konserde gelsin yanıma otursun. Hem o söyleyeceğiniz önemli şeyi de söylersiniz o zaman ya. Tamam mı? Bak sizden haber bekliyorum, anlaştık mı? Hadi bakalım. Görüşürüz. Ay be! Ulan Orço, görüyor musun lan? Kızlar seninle öpüşebilmek için sıraya giriyorlar be. Kolpaymış. Ha! Ulan var ya, ben konser verecektim ki kuyruk ta buradan Sarıgazi'ye kadar dolardı be. Ha! Ha! Bu ne lan böyle? İnce Mehmet. Bayağı da kalın bu. Allah.
Umarım okulumuzdan memnun kalmışsınızdır. Bazı ufak tefek aksaklıklar varsa inşallah onlar da gözünüzden kaçmıştır. Okulumuzu bir üst kademeye taşıma konusunda herhangi bir sorun kalmadığına göre olsun da bitsin maazallah.
Kusura bakmayın Esma Hanım.
Kusur mu? Küsurat dediniz herhalde. Bizim için ufak rakamlar önemli değil.
Anlamadınız.
Zarf mı istiyorsunuz?
Ne zarfı?
Ben açıkçası görevlilere bile para teklif etmeye çekinirim.
Bana rüşvet mi teklif ediyorsunuz?
Öyle bir şey demedim. Değil mi?
Bunu da raporumda göreceksiniz. Sizin adınıza maalesef. Okulunuzu bir üst kademeye yükseltmek şöyle dursun, bir alt kademeye indirebilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Elinizden pek bir şey gelmiyordur inşallah.
Aa, bu niye açık? Nasıl ya? Konser paraları yok. Ha hocam, hocam. Elçin'cim ben de sana bakıyordum. Kolpa grubu geldi, kulisteler. Hocam paralar yok ya. Konser paraları çalınmış. Ne?
Ha, tamam Elçin'cim sakin ol. Ben şimdi onları kuliste oyalarım. Sen de bir arkadaşlarına sor bakalım. Belki bir şaka yapan olmuştur.
Hocam oyalasak ne olacak ki? Sonuçta bu adamlar bu işten para kazanıyor. Parayı almadan hayatta sahneye çıkmazlar.
Tamam panik yapma. Şimdi gidelim bir merhaba diyelim. Ondan sonra duruma bakarız. Hadi.
Ay vallahi okulumuza hiçbir şeyin kolpası girmez. Her zaman her şeyin en iyisinden, en orijinalinden ve pahalısından alırız. Bu yüzden kıymetini bilin. <laughs> Eğitimci olduğum kadar şakacıyımdır da. <laughs> Aa, tatlıcıklarım da geldi. Gelin, gelin, gelin. <laughs> Tatlıcıklarım dediysem şu ikisinden söz ediyorum. Filiz Hanım okulumuzda lüzumsuz işlerden sorumlu rehber öğretmenlik yapıyor.
Ben okulun lüzumsuz işlerinden sorumlu rehber öğretmeni Filiz. Malum okulumuzda o kadar çok lüzumsuz iş yapılıyor ki sırf bunları halletmek için bir öğretmene ihtiyaç var.
<laughs> O da çok şakacıdır, benden şakacı olmasın. Filiz Hanım, sizin başka lüzumsuz işleriniz falan yok mu? Ben arkadaşlarla ilgilenirim.
Şu anda bundan daha önemli bir işim yok Esma Hanım. Da Alice'cim sen Esma Hanım'a şeyle ilgili bir şeyler anlatmak ister misin? Hani belki bir yardımı dokunur.
Ha evet öğretmenim bir şey konuşabilir miyiz?
Tatlıcığım şimdi sırası mı? Kolpa Bey'le şey...
Barış efendim.
Ah değil mi? Barış Bey'le sesimin kaç oktav olduğunu şey yapacaktık.
Ama öğretmenim çok önemli.
Hay Allah. O zaman gitmeden ben bir gam şey yapayım size. Do, re, mi, fa, sol. Soldan sonra ne geliyordu?
La efendim.
Aa, dilimin ucundaydı hemen. La, si, do.
Çok güzel, harikulade.
Ah, biliyordum. İçimde bir yerlerde bir solist olduğunu biliyordum. <laughs> Çatlama tatlım, geldim.
Öğretmenim.
Neyse Kolpa Beyciğim.
Barış efendim.
Barış Beyciğim, o zaman konserde görüşürüz. Belki ufak bir düet filan. <laughs> İyi günler.
Müdüreniz ne kadar renkli bir insanmış.
Ya öyledir. Gökkuşağı gibidir kendisi.
Siz Elçin Hanım'sınız değil mi?
Evet.
Nasıl? Hazırlıklar tamam mı?
Neredeyse tamam. Elçin'cim sen istersen son hazırlıklarla bir ilgilen.
Hah, Ferit, Ferit yardımına ihtiyacım var ya.
Ne oldu Elçin?
Konser için toplanan paralar kaybolmuş. Kolpa burada ama paralar yok.
Ne? İyi de kim almış olabilir ki paraları?
Bilmem. Belki zor duruma düşmemi isteyen biri almış olabilir.
Sen bana mı baktın?
Sen niye atladın? Yaran mı var?
Elçin.
Sen bana baksana Tikican.
Günçiçek, sakin. Elçin, sen de biraz ağır ol bakalım. Ne Günçiçek ne de bu ekipten başka biri öyle bir şey yapmaz.
Güney haklı Elçin. Eğer yardım edebileceğimiz bir konu varsa yardımcı olmaya çalışalım. Ama şunu bil ki Günçiçek hayatta böyle bir şey yapmaz.
Ne güzel ya. Keşke benim de böyle iki tane koruyucu meleğim olsaydı. O zaman belki paralarımı çaldırmazdım. Ayrıca sor bakayım toz konduramadığın arkadaşına. Ben paraların çalındığını fark etmeden hemen önce odamın önündeki koridorda ne işin vardı?
Hasta mısın kızım sen ya? Oradaki koridordayım diye senin paranı mı çalmış oluyorum? Al bak, var mı paran? Ruh hastası paranoyak.
Elçin bak, şu an panikten ne söylediğini bilmiyorsun. Önce bir sakin ol, daha sonra iyice bir düşün parayı kimin almış olabileceğini.
Hasta ya.
Ya tamam Günçiçek belli ki şoka girmiş ya.
Sus sen de ya.
Vallahi asacaksın böylelerini ha. Sallandıracaksın. Hiç konser parası çalınır mı kardeşim ya?
Peki arkadaşlarından borç alıp alıp sonra ödemeyen turşuları da asmak lazım mı?
Ay, yok yok yok, onları asmak lazım değil güzel kardeşim. Vallahi bak, belki arkadaşları ona helal etmiştir.
Hadi ya, nereden çıkardın?
Cebimden çıkardım. <laughs> Ay be.
Ah Nedim Beyciğim, hatanızı anladınız ve özür dilemeye mi geldiniz?
Hayır, alakası bile yok.
Aa, <laughs> peki özürcük dilemeseniz yine de barışsak olmaz mı?
Ben size kızgın değilim Esma Hanım. Ama sanırım siz kızacaksınız.
Kızacak mıyım? Bu sefer hangi öğretmene salça olduğunu söyleyin, az kızacağım. Koca Memişli Nurhan Hoca değil mi?
Nurhan Hoca'nın bu işle ilgisi bile yok.
Küçük Memişli Sertap Hoca?
Onun da konumuzla ilgisi yok.
Memişli Zuhal Hoca. Kim o zaman, kim? Tebrikçikler ediyorum ama takdircikler etmiyorum bilesiniz. Resmen beni boynuzlamanın 4. level'ına, 3. türevine ve 6. boyutuna geldiniz. Yakında level kalmayacak ve oyun bitireceksiniz diye korkuyorum, haberciniz olsun Nedim Beyciğim. Kim çaldı kalbinizi söyleyin tatlım. Hoş ve kıdemli insan.
Kalbim değil ama konser parası ve koçanları çalındı Esma Hanım.
Oh, kalbiniz yerinde demek. Ne? Konser paraları ve koçanları mı çalınmış? Yürüyün benimle.
Nereye?
Koçan kovalanır Nedim Bey. Yürüyün. Bir yandan polisi arayın yürürken.
Sakin olsak.
O da bir plan tabii. Evet.
Peki bu konserciyi ne yapacağız? Kolpadan konser yapıyor demezler mi adama? Hayır, ne oluyor anlamıyorum ki. Bütün terslikler üst üste geliyor. Önce okulumuzun değeri düştü. Ondan sonra sizi Selin Hoca ile beraber yakaladım. Şimdi de bu hırsızlık. Yani sizin gibi okulda kontrolcüğümden çıktı Nedim Beyciğim.
Bence polisi olayın içine dahil ederek okulumuzun adını kötüye çıkarmayalım Esma Hanım.
Peki ne yapalım?
Gerekirse konseri başka bir bahaneyle ileri bir tarihe erteleyelim.
Hay ağzınızı öpeyim Nedim Beyciğim. Ama korkmayın, şimdi değil. Selin Hanım'ın sizde bıraktığı ruj izi kurusun ondan sonra.
Bindirdim taksiye götürdüm eve kankacığım. Allah bir görsen var ya evde nasıl beni bekliyor. Sonra dedim ki
Orçucuğum. Ay birazcık konuşabilir miyim?
Ya şimdi arkadaşlarla muhabbet sohbet ediyordum ama neyse konuşalım.
Damla Orço'ya Orçocuğum mu dedi, ben mi yanlış duydum?
Ha, ilk duyduğumuzda biz de şaşırdıydık.
Orçucuğum. Ay şimdi biz kendi aramızda karar verdik. Seninle konsere ben gideceğim.
Madem bu kadar ısrar ediyorsan seninle birlikte konsere gidelim.
Evet, çok ısrar ediyorum. Yalnız böyle merakımdan bir şey sormak istiyorum. Yani Orço, sen dişlerini fırçalıyor musun?
Ya Gigabacığım ya, sordum soru mu senin kız? Sordum soru mu ya? Fırçalamaz olur muyum güzelim? Okullar ilk açıldığı gün fırçalamıştım ben.
Yani okulların açıldığı günden beri fırçalamadın mı Orço?
Tarzım değil. Hem zaten diş macunu benim ağzımın doğal kokusunu yok ediyor, bozuyor. Ben sevmiyorum o yüzden.
Anladım. O zaman Orço, bak naneli sakız var. Çiğner misin? Orço. Orço.
Aa, madem o kadar ısrar ediyorsun ver bir tane.
Ay dur bir dakika, elini korku konuşturma bebeğim. Allah Allah.
Aa, nerede lazım olacağı belli olmaz değil mi? Aa, aman ne olacak ver.
Orço.